Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız, Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana'm Adana'm adana. adana merkez patlıyor herkes. Şeker atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu en enfes. Boş kafayla yaptın lan ses herkes patlıyor herkes Çekeri atan kopmalı kaçın son ses Bugün valla hadi bu enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanı sadı çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra Bu işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidik vizyonda Kalk kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzeli Mahkemeye gidip ifade ver girelim Kafamız güzelken odaya girelim Manitayı ayarla ben çok severim 3 var 5 var 5 yok 3 yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarıyla patlatır beni Hastasıyız dede Lokman <laughs> Tetik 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 diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok disler <laughs> Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin ise ben çok severim Kuş yemsiz şeker çağrısı uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkayı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum Madde plan Hastasıyız dede Mesele Çakal olmakta değil yani. Asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte